İstanbul'a gelirken yolda hazırladığı Muhammediye adlı matematik konulu bir eseri Fatih Sultan Mehmet'e sunan, Otlukbeli Savaşı sırasında yazdığı astronomi ile ilgili bir risalesine Fethiye adını koyan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu isim tabii ki Ali Kuşçu'dur. Ali Kuşçu Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelmiş ve burada ilmi faaliyetlerde bulunmuştur. Soruda bahsedilen eserleri ele almıştır. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Diğer seçeneklerimizi de açıklayalım. Uluğ Bey arkadaşlar Ali Kuşçu'nun hocasıdır aslında. Timur'un da torunudur. Astronomi ile ilgilenmiştir. Matrakçı Nasuh ise arkadaşlar Osmanlı Devleti döneminde yaşamış olan bir minyatür sanatçısıdır. Sabuncuoğlu Şerafettin arkadaşlar bir cerrahtır. Tıp alanında çalışmalar yapmıştır. Nabi ise bir şairdir arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Bu bilgiye dayanarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde sanatsal faaliyetleri başta padişah olmak üzere kızları, eşleri, anneleri ve şehzadeler de desteklemiştir. Osmanlı padişahları şairleri, bilginleri, müzisyenleri ve diğer sanatçıları çevrelerinde toplayıp saraya bağlı olarak maaşlı çalıştırmışlardır. Peki arkadaşlar bakalım. Sanatsal faaliyetlerin devlet desteğiyle yapıldığı, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar padişahlar şairleri, bilginleri, müzisyenleri ve diğer sanatçıları çevresinde topluyor ve onları maaşa bağlıyor. Dolayısıyla sanatsal faaliyetlerde devlet desteği tabii ki vardır. Saray çevresinin sanata ilgi duyduğu, elbette gördüğünüz gibi başta padişahlar olmak üzere padişahın kızları, eşleri, anneleri, şehzadeler destek veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğru olacaktır. Ekonomik kaygıların sanatın gelişmesini olumsuz etkilediği. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten sanatçıların bir maaşı var, ekonomik kaygıları yok. Bu sebeple üçüncü öncülü çıkarmamız mümkün değildir. Bu yüzden cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşamış olan Buharizade Itri Efendi aşağıdaki alanlardan hangisindeki çalışmalarıyla ün yapmıştır? Arkadaşlar Itri Efendi musiki ile ilgilenmiştir. Dolayısıyla cevabımız elbette A şıkkı olur. Buna göre Mimar Sinan ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? on altıncı yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yetişmiş en büyük mimari ustası Mimar Sinan'dır. Mimar Sinan yaklaşık elli yıllık baş mimarlık serüveninde irili ufaklı yüzlerce yapıyı tasarlayıp inşa ederken bazı binaları da tamir etmiştir. Sinan hayatı boyunca seksen iki cami, elli iki mescit, elli beş medrese, yedi darülkurra, yirmi türbe, on yedi imaret, üç darüşşifa, altı su yolu, on köprü, yirmi kervansaray, otuz altı saray, sekiz mahzen ve kırk sekiz hamam olmak üzere üç yüz elliden fazla esere imza atmıştır. Peki öncüllerimize bakalım.
Devrin önde gelen zanaatkarları arasında olduğu, tabii ki arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde yetişmiş en büyük mimardır diyordu zaten, değil mi? Dolayısıyla doğru olacaktır. üç yüz elliden fazla eseri vardır. Farklı alanlarda eserler inşa etti. Tabii ki arkadaşlar medresede var, mescitte var, camide var, Darüşşifa'da var. Az önce saydığımız bir sürü farklı alanda eseri var. Bu sebeple doğru olur. Günümüze kadar çok az eserinin ulaştığı. Tabii ki hayır arkadaşlar. Paragrafta zaten böyle bir bilgi verilmemiş. Günümüze kadar ulaşan birçok eseri olduğunu da ifade edebiliriz. Bu yüzden cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olur. Dersinde yukarıdaki İstanbul minyatürünün görselini gösteren Mustafa öğretmenin aşağıdaki Osmanlı sanatçı ve bilginlerinden hangisini anlatması beklenebilir? Bakın arkadaşlar, İstanbul minyatürü diyordu. Minyatür sanatçısı kimdi? Tabii ki Matrakçı Nasuh'tu. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Akşemseddin arkadaşlar tıp alanında çalışmalar yapmış. Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Nabi ise edebiyatçıdır, şairdir arkadaşlar. Katip Çelebi coğrafya ile ilgilenmiş bir yazardır aslında. Avrupa'daki bilimsel gelişmeleri takip etmiştir. Evliya Çelebi ise arkadaşlar bir gezgindir. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. kırk iki yılda yaptığı seyahatler sonucunda gezip gördüğü yerleri ve şahit olduğu olayları usta bir ressam bakışıyla Seyahatname adlı eserinde bir araya getiren Osmanlı seyyahı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu isim tabii ki Evliya Çelebi'dir. Yapmış olduğu seyahatleri Seyahatname adlı eserinde toplamıştır. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır ve tıp alanıyla ilgilenmiştir. Ali Kuşçu ise arkadaşlar astronomi ve matematikle ilgilenmiştir. Sabuncuoğlu Şerafettin yine tıp alanıyla ilgilenmiş ünlü bir cerrahtır. Katip Çelebi ise arkadaşlar coğrafyayla ilgilenmiş, Avrupa'daki gelişmeleri takip etmiştir diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamıştır? Arkadaşlar tabii ki Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet döneminde on beşinci yüzyılda yaşamıştır. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Mimar Sinan ise arkadaşlar on altıncı yüzyılda, Itri Efendi, Katip Çelebi ve Evliya Çelebi ise on yedinci yüzyılda yaşamıştır. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.